Hepinize yeniden yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir ders çalışma günlüğümle karşınızdayım. Neler çalıştım, kaç saat çalıştım onları göstereceğim. Öncelikle bugün 7,5 saatlik bir çalışmam oldu. Yine verimli geçen bir gündü diyebilirim. Yarın denemem olduğu için o yüzden biraz erken yatıyorum ki hani yarına beynim kalsın gibisinden. Çünkü yarın okul sonrası denemeye gireceğim. Ama sorun yok yani, herkes giriyor, biz de gireriz değil mi? 7 saat 30 dakika çalıştım. 7'ye 30 geçiyor diyecektim. Neyse sorun yok. Dünkü mutluluktan bugün eser kalmadı <laughs> diyormuşum. Şaka yapıyorum. Hala mutluyum. Mutlu olmak güzel. O yüzden mutluluktan devam. Neyse şimdi neler yaptığımı da göstereyim. Öncelikle bugün 2019 TYT'nin Türkçesini çözdüm. İşte her gün bu MSÜ ve TYT'nin böyle hangisi boşsa içinden deneme alıyorum. Daha sonrasında AYT denemesine girdim. Şöyle söylemem gerekirse yani aslında yaptım, analizini de yaptım hatta sonra. Birazcık beklemediğim, istem dışı gerçekleşen birkaç bir şey oldu. Çünkü bilmediğim yerlerden birazcık bastırmıştı konulardan birkaç yerde. O yüzden o beni mutsuz etti. Ama sonuç olarak da zaten yüksek ihtimal bu denemenin sonucu görünmüş oldu üstüne yazdığım için. Ama böyle yani AYT denemesine de girdim. Onun da analizini yaptım daha sonrasında. 2019 Türkçesini çözdüm. Sonra devam ettiğimde bir tane AYT fen denemesi çözdüm. O da böyle AYT fen denemesi çözdüm. Branş deneme. Daha sonrasında organikte şu alkan, alkin veya alken kısmını şöyle birazcık şöyle testlerde tekrar edeyim dedim. Çünkü işledik. Yani işlediğimiz kısımların tekrarı olması açısından. Daha sonrasında benim AYT biyolojide tek bir hani benim bitki iyi bu arada. Yani hoşuma gitmeye başladı artık konu. Hani mesela diyorum ya ilk başta hoşuma gitmez, sonra hoşuma gittikçe ben konularla aramı şey yaparım, iyiye getiririm. Aramı iyi yaptım bitki biyolojisiyle. Kaldı canlılık ve enerji. O yüzden onun testlerini çözdüm bugün. Onunla da aramı iyi tutarsam bir sorunum kalmayacak zaten diye düşünüyorum. Böyle o da bu şekilde onun testlerini de çözmüş oldum. Aslında AYT fizik, kimya, biyoloji çalışmış oldum. Bir de AYT matematik zaten denemenin içinde vardı. Bir de tabii ki paragraf rutinimizi de yapmasak olmazdı. Zaten bugün okulda da 4 ders matematik olduğu için ekstra hani şu denemenin dışında biraz daha matematik çalışmak Çalışmaya ihtiyaç kalmadığını düşündüğümden şey yapmadım. Yarın da TYT'ye gireceğim. Umarım güzel sonuçlar olur, güzel sonuçlarımız olur. Sizlerin de girdikleri sınavlarda güzel sonuçlar yaparsınız inşallah diye düşünüyorum. MSÜ'ye de az kaldı. Umarım ondan da güzel sonuçlar yaparız diye bu videoyu da o zaman bitirmiş oluyorum. Her zaman söyleyeyim, her zaman söyleyeyim yine söyleyeyim diyecektim. Her zaman söylüyorum, yine söyleyeyim. Başarı emeğe aşıktır. Çalışmaya devam ediyoruz. Çünkü emek olmadan yemek olmuyor. Hatta olamıyor daha doğrusu, biliyorsunuz. Aziz Sancar'ın sözünü söylüyordum. Ben zekaya değil azme inanıyorum diye. Ben de azme inanıyorum. Seneye Cerrahpaşa'nın sokaklarında umuda dikiş atan bir cerrah olabilmek için, oralarda yürüyebilmek için çalışıyoruz diyeyim. Bu videonun da o zaman sonuna gelmiş olayım. Kanalıma abone olup like atarsanız çok çok mutlu olurum. Her zaman da söylüyorum, güzel yorumlarınız için çok çok teşekkür ediyorum. O halde bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.